Nafican'ın önüne doğru Enes pas bekliyor. Dışarı doğru Berkay vuruş. Arif, Enes şimdi ceza sahası içerisinde iyi kontrol etti. Enes vuruş, topu ağlarda. Enes, Enes, Enes. Enes Karakuş. Şimdi Enes'e, Enes Denizhan ceza sahası içerisinde Denizhan vuruşu Kerem Baykuş. Şimdi işaret verildi. Çağrı topun başına geliyor, vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Aktaralım sizlere Enes'in ortası ceza sahası içerisinde Atalay bir vuruş. Son anda bu. Şimdi Utku, Atalay muhteşem bir topuk pası. Atalay top direkten dışarı gidiyor. İskenderunspor'un da üzerine çıkacak dediğim anda da karşılaşmanın son düdüğü geliyor.